Ve yumurtayı koruyan başka koruyucu hücreleri eritmek üzere konmuş olduklarını görüyoruz.
Tesadüf olamaz mı bütün bunlar?
Bir güdümlü füze gibi çalıştığını görüyoruz. Zamanı geldiğinde açılmak ve harekete geçmek üzere özel enzimlerin yerleştiğini görüyoruz.
O da tesadüf.
Yani bu artık kaçıncı basamak? Artı mitokondri denen özel bir üretici, ATP üretici bir organelin yerleştiğini görüyoruz. Spermin kuyruk tarafının tam da başına. Kuyruğu hareket ettirmek için özel bir kuyruk mekanizmasının zaten yerleştirdiğini görüyoruz.
O da tesadüf.
Bu da tesadüf diyor evrimciler. Artık yani ben ne diyeyim? Yani böylesine bir tasarım, böylesine bir hazırlık.
Neyse. Aklım almıyor.
Bakın artı
Bir de ruh var.
O başlı başına bir muamma.
prostattan hazırlanan özel sıvılar var.
Bırak.
Annedeki asit ortam var biliyorsunuz. Mantar ve bakterilerin yetişmesini engellemek üzere özellikle vajinal ortam asit bir ortamdır. Bu ve spermin normalde sperm girdiğinde bütün canlıları olduğu gibi bu ortamda tabii yok olacaktır. Böyle bir şeye mahal vermemek üzere özellikle prostatın bazik bir sıvıyla meninin asıl hacmini oluşturmak üzere hazırlandığını görüyoruz. Spermlerin bu sıvı içinde özellikle korunduğunu görüyoruz. Artı fruktoz denen özel spermleri besleyecek olan başka bir şeker ortamının da özellikle hazırlandığını görüyoruz meninin içinde.
Peki niye milyonlarca sperm?
Ve bu şekilde bırakıldığını görüyoruz. Efendim?
Neden milyonlarca sperm? Madem bu kadar kesin her şey.
Milyonlarca sperm. Çünkü bu uzun yolculuğu aşıp da ulaşmak üzere özellikle bol miktarda üretildiklerini görüyoruz.
Bir tanesi yapar bu kadar mükemmelse.
Her şey
İşte bunun da adı
Yumurtanın
kolaysa bir tanesi.
seçilim.
ise bir tane olduğunu görüyoruz. Yani bütün bu aşamaları evrimciler diyorlar ki işte bu da tesadüf, bu da tesadüf, bu da tesadüf, bu da tesadüf. Artık saymak da bitmez yani. Her aşamasında bir akıl var, bir hazırlık var. Bakın mayoz bölünmedeki en ufak detaylar, mayozun bölünmeleri safha safhadır.
Güzel mi?
Bir safhada bir anda 23'e bölünmez hücreler. Önce işte belli sayıda bölünürler, 46-46 olur, daha sonra bölünürler, 23-23 olurlar. Bu aşamaların hepsi yine özellikle hazırlanmış özel proteinler sayesinde moleküler motorların çalışması sonucunda gerçekleşir. Bir plan var burada, bir tasarım var, bir yaratılış var, bir akıl var. Bu akıllı reddetmek akılsızlık olur. Neden olur böyle bir şey? Şundan dolayı olur. Bakın Richard Lewontin bunu açıklıyor. Neden yaratılışı reddettiğini şu şekilde açıklıyor. Evrimcilerin mantığını açıklıyor. Diyor ki bizim materyalizme bir inancımız var. A priori, yani önceden kabul edilmiş, doğru varsayılmış bir inanç bu diyor. Bizi dünyaya materyalist bir açıklama getirmeye zorlayan şey bilimin yöntemleri ve kuralları değil diyor. Aksine materyalizmle olan a priori bağlılığımız nedeniyle dünyaya materyalist bir açıklama getiren araştırma yöntemlerini ve kavramlarını kurguluyoruz diyor. Kurguluyoruz bakın. Materyalizm mutlak doğru olduğuna göre de bakın ön kabul.
Tabii tabii.
İlahi bir açıklamanın sahneye girmesine izin veremeyiz diyor.
Bak yine o da dini karıştırdı işin içine.
Evet, ilahi bir açıklamanın <laughs> yani diyor ki bu açıklamayı kabul edemeyiz. Ne yaparız? Materyalizmle açıklarız diyor. İşte evrimcilerin de bugün yapmaya çalıştıkları şey budur.
Tabii tabii.
Evet, bitti mi?
Amino asitlerden peptit bağlarının oluştuğu gösteriliyor.
Tesadüfen.
Tesadüfen.
Tamam.
Yani bu amino asitler var.
Mantıklı. O zincir yani mantıklı bir şekilde, kusursuz bir şekilde sıralanabiliyor mu tespih taneleri gibi?
Bakın ortamda milyonlarca, binlerce, yüz binlerce amino asit
Kaç amino asit var zincirde?
Trilyonlarca.
varken, trilyonlarca varken bunlar çok farklı şekillerde yan yana gelebilir.
Evet. Evet.
Ama bakın.
Mantıksız bir şey Çıkar ortaya oluşursa da yani bir mantıklı bir şey olmaz.
İşte mantıksız şeyler de çıkar ama mantıklı şeyler de çıkar.
Artı branşlaşma çıkar.
Bir şey söyleyeceğim.
Tek bir defa primer bir amino asit dizilimi dalsız ve tek zincir halinde olması gerekirken daha sonra onu kendi üzerine üç boyutlu halde
Şimdi bakın, bakın bir dakika. Siz demin diyordunuz ki peptit...
Bak o demir tüp bileşikleri okyanus tabanı.
tersiyer yapısını oluşturmak üzere anlamlı üç boyutlu yapısına kavuşması gerekirken ki bunda da yine şaperon denen proteinler yer alır.
Beyefendi onları ben biliyorum fakat başka bir şey söylüyorum. Siz demin dediniz ki izin verir misiniz bana?
Hayır, ne biliyorsanız işte hatırlatıyorum yani bunu insanlarımız da öğrensin, olmayacağını görsünler diye.
Şimdi bakın demin dediniz ki peptit bağı enzim olmadan olmaz dediniz. Ona cevap veriyorum. Olur ama enzimin olduğu kadar hızlı olmaz. Ama bir takım
Saniyede bir hücrenin içinde kaç tane protein üretiliyor?
hücreden bahsetmiyorum şu anda. Hücrenin için.
Saniyede 2000 tane protein aynı anda sentezleniyor.
Peki siz şunu söylüyor musunuz?
Bakın tesadüfen mi oluşuyor?
Peptit bağı kendi kendine peptit bağı
Peptidaz enzimi var, peptit bağları oluşturuyor. 500 amino asitlik bir zincir için 500 tane peptit bağının aynı anda oluşması gerekiyor.
Abi tekrara girer. Olmaz.
Tesadüf mü var burada?
Mümkün değil.
Bilinç var, şuur var, yaratılış var. Kusursuz bir yaratılış.
bakın peptit bağı kendiliğinden oluşabiliyor diyorum. Oluşamıyor diyordunuz ya. Ona örnek verdim. Şimdi o başka bir şeydir. Onu da tartışırız.
Oluşamaz efendim. Peptidaz enzimi olmadan olmaz.
Oluşur işte bakın yayın ya. Yayın burada yayın var.
<laughs> Efendim.
Ama yayını kabul etmiyorsunuz. Ben daha ne yapabilirim? Yayın. Sonra diyorsunuz ki spekülasyon.
Peki bütün şeylerde amino asit arasında kusursuz bir şekilde tesadüfen oluşmuş?
Bakın. Kusursuz dediğiniz ne için kusursuz?
Bir defa su içinde
Ne için kusursuz?
Bir tane bağ bu ya.
su çıkaran
Polar.
Bağ bu evet yani.
enerjiyle mesela peptit bağının oluşması için enerji gerekir. ATP gerekir. Tamam mı?
Evet.
Ve bu tesadüfler sonucu oluşmaz. Enerji harcanması gereken bir reaksiyondur. Peptit bağının
İşte bakın burada anlatıyor.
Volkan
oluşması bir.
Bakın burada var bunun
kesinlikle enerji var yani.
Artı su içinde sizin o çamurlu göze içinde tesadüfen oluşu dediğiniz protein su içinde hiçbir şekilde oluşmaz.
yayını. <clears throat> Ben çamur falan demiyorum.
Çünkü su içinde Le Chatelier prensibine göre su içinde su çıkaran
Oluştuğu gösterilmiş diyorum. Gösterilmiş. Peki tartışmak istemiyorum ben.
Abi fark etmez abi,
reaksiyonlar gerçekleşmez. Bu
Yok yok tartışmak
fark etmez abi.
imkansızdır.
istemiyorum ben. Yani çünkü
Bakın niye tartışmıyoruz? Gerçekleri
Yani orada bir şey...
yayın gösteriyorum, deney yapılmış diyorum, kabul etmiyorsunuz ya.
konuşuyoruz. Su içinde olmaz.
Hayır.
Kapalı bir sistem hücrenin içinde olması gerekiyor.
Hayır.
Sitoplazmanın içinde olması gerekiyor.
Ama olduğu gösterilmiş.
Ve bunun için çalışan proteinin sentezi için 60 tane protein var. Bugün 3200 tane protein oldu artık hesaplanıyor. 3200 tane normal DNA'nın translasyonu sırasında, DNA'nın transkripsiyonu sırasında 3200 tane protein çalışıyor bir.
Nerede? Nerede? Nerede 3200'te?
900 tane de yine protein sentezi sırasında gerçekleştiği hesaplanmış. Bu rakam da gittikçe artıyor. Yeni genlerin yeni vazifeleri anlaşıldıkça. Bir tane protein çekseniz o protein sentezi zaten olmaz.
Şimdi bakın bakın. Şimdi bakın bir şey iddia ediyorsunuz.
Biz burada 10 üzeri 950 ihtimalden artık bahsetmiyoruz bile.
İzin verir misiniz? Bakın bir şey iddia ediyorsunuz değil mi? Bir şey soruyorsunuz. Bakın diyorsunuz bunu bile şey yapamadılar. Şimdi diyorum ki ya bunun deneyi yapılmış, gösterilmiş. Bu sefer bana bir sürü rakam veriyorsunuz. Yani neyi tartışıyoruz? Önce bir şeyi halledelim değil mi? Kendi kendine peptit bağı oluşuyor mu oluşmuyor mu?
Bu ne zaman olmuş, o çalışma neymiş yani? Öyle bir şey söylüyorsunuz ki bu yer yerinden oynar, öyle bir şey yok sende.
Vereyim size bu makaleyi. Vereyim size makaleyi okuyun.
Ya tesadüfen olmaz böyle bir şey.
Olur ya, şimdi siz bir makale yazarsınız, ben de yazarım.
Tarih yine.
Farklı şeyler olur.
Bak onu bir yazı diyor.
Şimdi ayıp ayıp bu
Deneyim falan yok ya.
Bunlar %100 şey değil ki.
söylenmez. Şimdi siz bu akademik alanda değilsiniz, bilmiyorsunuz.
Bilimsel makale biliyorum ben o. Bir sürü makaleler yazılır, sonra da tekzip edilir.
Bilmiyorsunuz canım. Ha.
Ne olacak makale?
Tekzip edilmemiş.
Nereden edilmedi?
Bakın bu deneyler.
Ne ispatı ne onun tekzip edilmediğinden?
Canım hiçbir yerde bu.
İtiraz yapılmaz diye bir kural mı var yani orada?
Şimdi bakın spekülasyondan bol bir şey yok.
Beyefendi arayın arama motorlarını, tekzip varsa getirin. Yok ama. Şimdi bakın tekzip varsa getirin, yok. Bunu söylüyorum.
Ben size bakın çok
Şimdi
Bak söylüyor, deminden beri bir şey söylüyor ama ana şey yapamıyor.
aşamalı imkansızlığını tarif ettim değil mi? 3200 tane protein aynı anda var olması
ya bu sizin anlayacağınız bir konu değil, karışmayın.
Bak söylüyor işte, bak
Bu
gerektiğini anlattım size.
söylüyor.
sizin anlayacağınız bir konu değil, karışmayın. İşte tamam mı?
Bakın.
Siz felsefeden bahsediyorsunuz, ben ses çıkarmıyorum.
Ama hayır bu mantıkla ilgilidir ya biraz. Yani bir Mantıki tarafı yok.
Ya Yapılmış bunun. Deney yapılmış bunun. Nasıl mantıklı tarafı yok?
Neyin deneyi?
Gösterilmiş.
Ya deneyle nasıl olsun böyle bir şey,
Tetkik var.
<laughs> Ya deneyle nasıl olur o?
deneyle bir laboratuvarda
Tamam, daha fazla.
Deney konusu laboratuvara girer mi o?
zaten canlı madde, cansız maddelerden
Nasıl şey olacak?
Tabii ki laboratuvara nereye girecek başka?
oluşturulamaz.
Ya bir amino asit laboratuvara girmez çünkü çok büyük bir şey. Amino asit kaya gibi bir şey.
Evet, ayıp yani. Böyle şey olur mu ya?
Nasıl girecek oraya?
Biz mesela bir arabanın, bak protein derken ben bunu size öğretmeyeyim. Siz bunu zaten çok iyi biliyorsunuz.
İyi anlatamıyorsun.
Yok, öğreneceğim şeyler vardır sizde.
Yani o zaman şöyle söyleyeyim size. Bir proteini bir çok büyük bir makine gibi düşünelim. Mesela bir matbaa makinesi gibi. Ne yapıyor bu? <clears throat> Bir üretim yapıyor değil mi? Bir şey alıyor, basıyor, print ediyor diyelim. İşte bir ürün çıkarıyor, basılı bir materyal çıkarıyor ortaya.
Hiç böyle bir şey yok.
Bu makinenin, bu matbaa makinesinin tek bir cıvatasını sökseniz ne olur?
Tamamen uyduruk. Hiç böyle bir şey yok.
O matbaa düzenli bir şekilde o ürünü çıkarabilir mi?
Hücrenin içinde hiç böyle bir şey yok.
Çıkaramaz.
Protein çalışıyor, protein çalışıyor.
Çalışıyor.
Bir kısmını çıkarsa çalışıyor.
Tek bir şeyini çıkarsanız bozuk çıkarır. Bozuk çıkarır.
Çalışıyor, çok güzel.
Yani çıkardığı şey
Hatta o bir kısmı kesilmiş
Hayır efendim, hayır, hayır.
anlamsız hale gelir.
enzimleri ticari olarak kullanıyoruz bile.
Yani illaki tek bir mutasyon, bakın
Klenow fragmenti bir örnek işte yani.
Benim kendi çalıştığım enzim bu işi yapıyor.
pleiotropik etkiyle bilinen bir şeydir. Tek bir mutasyonla illaki onun başka yan etkileri zaten çıkar.
Yok, çıkmıyor işte.
Çıkar, illaki
Ya
Çıkmıyor,
çıkar. Bunu
Bir ek
milyonlar,
ben söylemiyorum.
yapabilir miyim?
Bunu
Bakın bir ek
milyarlarca şey var.
bilim adamları böyle
yapabilir miyim?
Buyurun.
şey söylüyor.
Yani hücre kendi başına bir kere bilinçli bir yapı. Yani hücreyi bir gökdelen gibi düşünürsek amino asitler, proteinler zaten bunun yapı taşı gibi.
Pardon, bilinç nedir?
Bunları bir tuğla gibi düşünebiliriz.
Mutasyon zaten eksilmedir, bilgide
Yani şimdi
Nedir
kaybolmadır.
O konuda
bilinç?
Yeni bir şey yok.
bir saniye.
yanlış biliyorsunuz.
Siz buna nasıl inanıyorsunuz?
Şimdi
Hayret ediyorum ya.
Mutasyon eksilme değildir.
biz bakın biz bir gökdelenin
Parça çıkarsa eksilmedir ama parça çıkmıyor her zaman. Evet.
Tamam. Aynı bilginin, siz diyorsunuz ki bir tane şey kitabı, fizik kitabı mutasyonla bir anda biyoloji kitabına dönüşebilir diyorsunuz.
Dinleyelim.
Ben öyle bir şey söylemiyorum.
İçindeki bütün bilgiler dönüşür diyorsunuz.
Bakın verdiğiniz örnekler karşılamıyor.
Sıçramalı mutasyon bunu anlatıyor. Sıçramalı evrim bunu söylüyor. Çok önemli çünkü.
Evet, buyurun.
Bakın genetikçi Ren
Tekrar dönüyor.
Devam edelim mi daha?
şöyle söylüyor. Diyor ki
Ederiz bayılana kadar kim düşerse.
Öyle mi?
Tabii.
mutasyonlar diyor küçük, mutasyonlar küçük, rastgele ve zararlıdırlar.
Peki.
Çok ender olarak meydana gelirler ve en iyi ihtimalle etkisizdirler. Bu üç özellik mutasyonların evrimsel bir gelişme meydana getiremeyeceğini gösterir. Zaten yüksek derecede özelleşmiş bir organizmada meydana gelebilecek rastlantısal bir değişim ya etkisiz olacaktır ya da zararlı. Bir kol saatinde meydana gelecek rastgele bir değişim kol saatini değiştirmeyecektir. Ona büyük ihtimalle zarar verecek veya en iyi ihtimalle etkisiz kılacaktır. Bir deprem bir şehri geliştirmez, ona yıkım getirir. Bugün biliyorsunuz Çernobil'de zararlarını gördük. Hiroşima'da, Nagasaki'de radyasyonların nasıl, mutasyonların net etkisinin zarar olduğunu, kansere olduğunu, işte genetik hastalıklara sebep olduğunu ve net etkisinin zarar olduğunu gördük. En iyi ihtimalle etkisiz olduğuna şahit olmuş olduk. Bakın yine aynı şekilde evrim biyoloğu George Turner 2003 yılında New Scientist dergisine yaptığı bir açıklama var. Şöyle diyor. Çok değil, yakın zaman önce türlerin nasıl oluştuğunu bildiğimizi sanıyorduk. İşlemin hemen her zaman popülasyonların tamamen izole olmalarıyla başladığına inanıyorduk. Genellikle popülasyonun ciddi bir genetik darboğazdan geçmesinden sonra meydana geliyordu. Örneğin hamile bir dişinin uzak bir adaya sürüklenmesinden ve onun yavrularının birbirleriyle çiftleşmesinden sonra olabileceği gibi. Bu kurucu etkinin güzelliği laboratuvarda test edilebilir olmasıydı. Gerçekte açıkçası tutmadı.
Biyologların tüm çabalarına rağmen hiç kimse kurucu bir popülasyondan yeni bir tür yaratmanın yanına bile yaklaşamadı. Dahası bildiğimiz kadarıyla insanların az sayılarda organizmayı yabancı ortamlara salmaları sonucunda hiçbir yeni tür oluşmadı diyor. Aynı şekilde 50 sene
Ya bu
İki
boyunca
komedi tabii.
tane şey, bitti mi örnekler?
yürütülen meyve sinekleri, Drosophila melanogaster türleri üzerine, meyve sinekleri üzerine yürütülen radyasyon çalışmaları var.
Ya bitmez. Her birini izah et.
Yeni bir bilgi oluşacak mı? Yeni bir organ oluşacak mı? Yeni bir türe dönüşecek mi Drosophila melanogaster türü, meyve sineği türü diye yapılan çalışmalar var. Net etkisinin zararlı olduğu açıkça görüldü.
Evet.
Şimdi izin verir misiniz ben bunu bir cevap vereyim?
<clears throat> Bitiyor artık yalnız, son
Herhalde başka örnek yok. Tamam,
Ama siz aynı şeyleri
dakikalara giriyoruz.
son dakikalar.
tekrarlayacaksınız. Ben size verileri söylüyorum. Siz bir tane orada bir tane açıklama var. Ona bir yazı var.
İzin verirseniz başka bir şey söyleyeceğim.
Siz kendi uydurduğunuz bir takım metinleri okuyorsunuz.
Onu aynı şeyi tekrarlıyorsunuz.
Sonra bilimsel şeyi açıkla uyduruk diyorsunuz.
İçeriğini de bilmiyoruz ama bu kadar bilim adamı yani öyle bir şeyden zaten teknik olarak da
İsmail Nacar'a kaptırmadan hemen
Tamam evet, çok doğru.
mümkün değil.
lafı Evet.
Yeni bir bilgi artışı sağlamaz mutasyon.
Tamam,
kaparsa alamayız geri.
Eksiltmedir, bozulmadır.
anlıyorum. Örneklerinizi verdiniz ya. Ben şimdi...
Bakın fizik bilgisine yeni bir chapter eklemez, yeni bir bölüm eklemez.
Beyefendi bütün bağışıklık sisteminiz bununla çalışıyor.
Mesela kuantum fiziğine ait yeni bilgileri eklemez mutasyon.
Artık yani bu komedi mi nedir?
Tamam, yani örneklerinizi verdiniz.
Sizin söylediğiniz komedi. Yani kuantum fiziğine ait bilgiler buna DNA'ya rastgele
İzin...
Ya bırak kuantumu ya.
nasıl etkilemez?
Bütün bağışıklık sistemin bununla çalışıyor.
Nasıl
Bir dakika,
Allah Allah.
çalışıyor? Bakın size bağışıklık sistemi,
bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen.
Hala aynı şeyi söylüyor adam ya.
tamam anlatayım, bağışıklık sistemini anlatayım size.
Bir dakika, o kadar vaktimiz yok. Şimdi şuna cevap verin hızlı hızlı.
Yok anlatayım, doktor olarak anlatayım ben nasıl çalıştığını.
Şunu beyefendi artık izin verir misiniz?
Biyolog olarak siz eksik biliyorsunuz, anlatayım.
Ama bu yani oyun...
Evet.
Mesela yeni bir, evet anlıyorum size, dur anlatayım.
Eksik biliyorum öyle mi? Ben bunu üretiyorum ya. Ben üretiyorum.
Bakın
Sen
Sakin olun.
yeni,
kimsin ya?
Sakin olun lütfen.
ben doktorum, sizden çok iyi biliyorum.
Öyle mi?
Moleküler biyolojiden, fizyolojide biliyorum, bağışıklık sistemi de
Kaç kişi iyileştirdim ben çok
Arkadaşlar saat
biliyorum.
merak ediyorum yani.
3 oldu.
Bakın anlatayım size.
Bağışıklık sisteminin temelini bilme, ben doktorum diyor.
Ya hakaret etmeyin lütfen, bakın.
Çok komik bir şey.
Evet, lütfen son sözü verelim.
Abi söyle sen şu örneği ver. Örneği ver. Tek bir mutasyon ne yaptığının örneğini bir görün de en azından bir daha görsün insanlar.
Burada kavga etmiyoruz. Bakın bilimsel bir tartışma yapıyoruz lütfen.
Bin defa gördüler.
Ama izin verin, tamam konuştunuz.
Şimdi antikorların nasıl
Beyefendi artık izin verin.
Bir dakika, bir görelim şunu.
oluştuğunu söyleyeyim size.
Evet, cevap siz de bırakmayın lafı, başlayın.
Şimdi bakın Nature dergisi. Tek bir nokta mutasyonu bütün protein ağını, network'ün nasıl etkilediğine dair deney.
Yeni bir bilgi eklemiş mi?
Evet.
Ne eklemiş?
Yeni bilgi eklemiş, yeni bir özellik ortaya çıkartmış.
Yeni bir türe dönüştürmüş.
Tabii ki bu makaleyi size vereyim, okuyun bir.
Yani eksiltmeyle orada yeni, tamam,
Eksiltme değil işte, bakın.
Şimdi eksiltme sizin uydurduğunuz bir kelime.
yani
Evet.
Öyle bir uyduruk olay yok.
çerçeve mutasyonu denen bir şey var.
Çerçeve değil, çerçeve değil.
Çerçeve kayması. Çerçeve kayması mı diyorsunuz?
Değil, o değil, o değil. Tek şey,
Ne yapmış? Yeni bilgiyi nasıl ekler?
eğer siz regülatör bir bölgede tek nükleotit, tek baz değişimi yaparsanız o bile bir sürü şeyi etkiler. Bunu bilmiyorsunuz. Moleküler biyoloji biliyorum diyorsunuz ya.
Biliyorum tabii ki regülatör dediğiniz olay sonuçta birçok gen tarafından kontrol edilen pek çok özellik var, pek çok protein var.
Bunu biliyorsanız tamam. Bakın, bakın burada
Siz onu bozduğunuz zaman onu zaten imha edersiniz.
bozulmuyor, bozulmuyor. Bakın, bakın.
Yani bilgiyi bozarsınız, bilgiyi eksiltme olur.
İlla
Bir arabanın motorunu ateş etmek gibi bir şeydir bu. Arabanın motorunu ateş etmek o motoru ilerletmez, ona zarar verir.
arabayla DNA farklı şeyler. Onlar başka şeyler.
Ayrıca bu uyduruk yani.
Evet, siz de durmayın, devam edin lütfen.
Bence siz moderatör olarak araya gireni susturmalısınız.
Evet ama ben araya girdiğimde daha fazla ses olacak.
Hayır, susturmalısınız. Siz orada hata yapıyorsunuz.
Evet, siz devam edin.
Yok, çok güzel idare ediyor.
Bakın burada bunun örneği var. İkincisi, şimdi burada Yüzlerce proteinin tek bir nokta mutasyonlarının etkilendiğini farklı şekilde çalışmaya başladığını ve farklı sinyal mekanizmalarını çalıştırdığına dair bir örnek yayın bu. Nature dergisi.
Ne yapıyor mesela? Söyleyin, açıklayın.
Tam bir sürü protein var yani.
Fizyolojik olarak ne gibi bir fayda sağlıyor? Onu yeni bir türe nasıl dönüştürebilir?
Şöyle, örneğin besi yerinde Pseudomonas'ta yapılan bakteri biliyorsunuz.
Bunu açıklayın. Evet. Tamam.
Besi yerinde bir tür belli bir yerde ürüyorken artık orada üremiyor ve farklı bir yerinde ürüyor. Diğer tarafta ürememeye başlıyor. Tek bir mutasyon.
Yani besi yerinde sonuçta başka yere taşınabilir bu. Nasıl yani? Onu tam açıklayın o zaman.
Taşınmak değil, hayır. Koloni formu değişiyor. Oluşturduğu koloninin şekli değişiyor.
Kullandığı
Tamam.
Her şey değişiyor ve dolayısıyla tek bir VSP adı verilen bir proteinde bir
kimyasallar değişiyor. Başka bir tür olarak sınıflıyorsun sen onu.
Evet.
mutasyon meydana geliyor.
Evet. Pek çok gen etkileniyor bundan sonuç itibariyle.
Koloni formu aynen öyle, aynen öyle.
Doğru.
Bu. Yani buna dair bir deney ve dolayısıyla artık mesela
Doğru. Yeni bir bilgi eklenmesi var mı burada?
yeni bir bilgi eklenmesi tabii ki var.
Yok.
Tabii ki var.
Nasıl var? <laughs> Bozulma var, eksilme var orada.
Bakın.
Sistemin bütün kompleks yapısı bilgisi değişiyor.
Beyefendi bir dakika izin verir misiniz?
Yeni bir türe ilerletmez.
İzin verir misiniz ya? Bir dakika.
Yeni bir türe ilerlemesi için, daha
Bir dakika lütfen.
Nokta mutasyonu, bakın dinleyin şimdi beni bir dakika.
kompleks bir hale gelmesi için eksilme ya da bozulma değil.
Eksilme değil, nokta...
Yeni bir bilginin, yeni bir genin
Karşılıklı konuşacak mıyız böyle?
Siz devam edin lütfen.
eklenmesi gerekiyor.
Siz
Teknik olarak.
Nokta mutasyonu demek şu demek.
susmayın.
Diyelim ki adenin yerine sitozin geliyor. Ne eksilme var ne fazla var.
Tamam. Evet.
Evet.
Tamam ama bu artık o bilginin farklı okunmasına yol açıyor. Yani yeni bilgi böyle, illaki bir şeyin eklenmesi gerekmiyor. Onu yanlış biliyorsunuz.
Yani kitaptaki bir tane harfi çekiyorsunuz, o cümle
Ki ekleme de var. Transpozonlarla ekleme de var.